Bakın şimdi aşağıya ekmek atıyorum. Evet. Böyle bir sürü attım aşağıya. Şimdi kuşlar önce burayı bir izliyorlar. Kuşları da göstereyim şöyle. Bak çatıda. Çatının üstünde, balkonda var bir tane. Biraz sonra camın önünde var. Şimdi camı örttüm ve izliyorum. Bak ekmekleri attım aşağıya. Aşağıya ekmekleri attım gördüğünüz gibi. Kuşlar şimdi çatının ucunda birikmişler. Önce rotluyorlar, aşağıyı izliyorlar. Yani tehlike olmadığından emin olmaya çalışıyorlar. Ben karnımı doyurmadan önce onların ekmeğini mutlaka atıyorum. Bugün unutmuşum. Sonra camdan bir baktım. Burayı gözleyip duruyorlar. Orada böyle bir saattir duruyorlar. Aa dedim, ben bunlara ekmek atacaktım. Bir de misafirim vardı, unuttum. Şimdi ekmekleri attım, camı da örttüm. Şimdi aşağıyı izliyorlar. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi iki tanesi, güvercinin ikisi keşife geldi. Biri gitti öbürlerinin yanına, bak karşıya uçtu. Şimdi bir tanesi burada kaldı. Cesur olan aşağıya inecek ekmeklerin yanına. Diğerleri de hücum edecekler. Her zaman aynı şey oluyor çünkü. Şimdi o da keşfi yaptı. Diğer çatının ucuna gitti. Şu şekilde. Vay be. Şimdi bekliyoruz. Yan tarafta birisi halı çırpıyor. Onun için tırstılar, inemiyorlar. Ama az sonra ekmeklerin yanına hücum edecekler. Şimdi deli gibi bir o tarafa bir bu tarafa uçuyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar. Bakalım ne olacak. Şimdi ekmeğin etrafında dönüp dönüp sonra o çatının ucuna gidiyorlar. Bak iki gruplar, iki çatının ucunda şey yapacak. En sonu tehlike olmadığını anlayınca hepsi birden ekmeklerin başına çökecekler. Ekmekler şurada. Dur bakalım ne olacak. Bekliyoruz şimdi. En sonunda yemin ederim 2,5 saat videomu durdurdum ve bekledim. 2,5 saat keşif yaptılar çatının uçlarında, balkonda. Daha ikisi de hala keşifte balkonda. En sonunda o ekmekleri, bir de diyorlar ki hayvanların aklı yok. Aklı yok da bu 2,5 saattir tehlike var mı diye keşif yapmadan o ekmeği yemeye inmediler. İnanılır gibi değil ya. Şuna bak. Şu an perdeyi kıpıldatsam hemen kaçacaklar. Onun için camı da açamıyorum.
Şuna bak. Dur bakayım ben camı açınca ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Şöyle. En sonunda şimdi tehlike olmadığını anlayınca yemeye başladılar. Çok güzel. Karınlarını doyuruyorlar. Gördün mü?
Evet.
Hiç kımıldamadan bak ama, tamam mı?